Nötron yıldızları, evrendeki yoğunluğun sınırında parlayan cisimler. Evrende çeşitli gök cisimleri ve olgular bulunurken, nötron yıldızları, bu karmaşıklığın en ilginç ve gizemli örneklerinden birini oluşturur. Devasa kütlelerin son evresinde ortaya çıkan nötron yıldızları, yoğunlukları ve manyetik alanlarıyla sıra dışı ve büyüleyici cisimlerdir. Bu belgeselde nötron yıldızlarının doğuşu, özellikleri ve evrende oynadığı önemli rolü keşfedeceğiz. Nötron yıldızları, büyük kütleli yıldızların son evrelerinde gerçekleşen süpernova patlamalarının sonucunda ortaya çıkar. Bu patlamalar, yıldızın kendi kütle çekimi tarafından çökmesi ve ardından bir nötron yıldızının oluşmasıyla sonuçlanır. Nötron yıldızları, Güneş kütlesinin yaklaşık 1.4 ile 2.5 katı arasında bir kütleye sahiptir. Ancak sadece birkaç 10 kilometre çapında çok küçük bir boyuta sıkışmışlardır. Bu, nötron yıldızlarını evrende en yoğun nesnelerden biri yapar. Nötron yıldızlarının en dikkat çekici özelliği, inanılmaz yoğunluklarıdır. Bir çay kaşığının ağırlığını temsil eden bir nötron yıldızı, dünyanın tamamından çok daha ağırdır. Bu yoğunluk, nötronların atom çekirdekleri arasında sıkışmış haliyle açıklanabilir. Ayrıca nötron yıldızlarının güçlü manyetik alanları da dikkat çeker. Bu manyetik alanlar, yüz binlerce hatta milyonlarca kez daha güçlü olabilir ve çevrelerindeki maddeyi şekillendirebilir, radyasyon yayabilir ve enerji patlamalarına neden olabilir. Pulsarlar, evrenin denetim kuleleri. Nötron yıldızlarının bazıları, manyetik alanları nedeniyle çok hızlı döner ve elektromanyetik radyasyon yayarak düzenli aralıklarla sinyal verirler. Bu tür nötron yıldızlarına pulsar denir. Pulsarlar, astronomlar için güçlü saatler ve navigasyon araçları olarak hizmet ederler. Pulsarların düzenli sinyalleri, evrenin dönen nesnelerini incelemek ve kütle çekim dalgalarını tespit etmek gibi birçok bilimsel amaç için kullanılır. Nötron yıldızlarının ölümü. Nötron yıldızları da sonunda soğuyup sönerler. Isılarını yavaşça kaybederler ve sonunda siyah cücelere dönüşebilirler. Bazı koşullar altında, nötron yıldızları çevrelerindeki maddeyi çekerek yeniden canlanabilir ve yeniden süpernova patlaması geçirebilirler. Nötron yıldızları, evrenin en yoğun ve en çarpıcı gök cisimlerinden birini temsil eder. Bu belgeselde bu sıra dışı nesnelerin doğuşu, özellikleri ve evrende oynadığı rolleri hakkında bilgi edindik.
Nötron yıldızları, evrenin derinliklerindeki gizemleri anlamamıza yardımcı olan önemli anahtarlar sunar ve bilim insanlarına sürekli olarak şaşırtıcı ve büyüleyici keşifler yapma fırsatı sunmaktadır. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.